It's all about humanity. Humanity. All about.
Selamlar millet, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Valorant'ta biliyorsunuz ki gece pazarı geldi. Gece pazarını sizlerle birlikte açacağız ve hangi skin gelirse güzel alacağız ve oynayış videosuyla karşınızda olacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz videoya like atmayı, kanala halen de abone olmayanları görüyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum ve geliyoruz gece pazarına, açıyoruz. Bu arada ben gece pazarını daha önceden açtığı için Eray buraya efektleri koyacak, haberiniz olsun. üç, iki, bir diyorum ve açıyoruz. Valorant Go birinci cilt bıçak. Jet'in bıçağı geldi. Bunu ben zaten daha önceden görmüştüm. O yüzden böyle falan yapmayacağım. Sizlere bu bıçağı ben alacağım. Bir tane diğerini açıyoruz. üç, iki, bir diyoruz. Ve Buzu Spectra bok gibi. Evet, bok gibi. Sizlerde de vardır böyle bok gibiler. Bu arada sizin de gece pazarınızı nasıl yorumlara yazmayı unutmayın. üç, iki, bir diyorum. Evet, Çenlik Stranger. Teşekkürler Riot. Adamsın. üç, iki, bir. Convex Spectra anlıyorum. üç, iki, bir. İyon Şerif geldi. Hem de dokuz yüz kırka düştü gençler, bakın. dokuz yüz kırka düşmüş. Güzel. Bir tane daha sarı şeyimiz var. Onu da açıyorum. Evet, kış harikası baston şeker. Bu güzel değil. Siz bunların arasından hangisini aldınız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Şerif'i de sonra alacağım ama bu video için şu anda Valorant Go birinci cilt bıçağını alıyorum. Ve sizler de ucuza V P almak istiyorsanız oynasana nokta com tam size göre bir yer. Açıklama kısmında link var. Benim linkimden alırsanız bana destek olursunuz hem. Koleksiyona geliyoruz. Böyle bıçaklarımıza geliyoruz ve bıçağımızı takıyoruz. Ve şimdi elmas ve immo'ya da yok etme vakti. Evet, oyunumuza geçtik. İlk el A geleceklerini düşünüyorum.
Is it A?
Bu A. Can you help me? Can you help me?
Let's go.
Nice. Good job. Evet, ilk roundu hiçbir şey yapmadan aldık. Bir Reyna'ya kırk bir vurmuşuz. Güzel. Evet, operatör almak için bu roundda çekmedim. Elimde Şerif'im var.
Nice. Coming, coming. Nice Jet.
Last was never where is? Good job. Evet, bu roundda Şerif'imizi gene konuşturduk. Eray, bu elleri gördün mü kardeşim?
No, no, no. Nice Jet.
Of.
Coming. Coming.
one H P race.
Bir düşman kaldı.
Good job. Dikkat et.
Nasıl vandalmış?
Evet, my bad.
Aa, döner oyun abi bence.
Yeah, probably.
Ay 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 ay.
Harbi mi ya? O kadar mı?
Adam G G yazıyor, görmüyor musun? Go kitchen, go kitchen evet.
Don't know.
Bir düşman kaldı.
Nice Jet. Come on.
Lol.
Nice.
Ne diyorsun ya?
Güzel, işte bu. Operator burada. Yes, bu kanka.
Abi.
Gençler bir şey söyleyeyim mi? Jet, operatör ve bir bıçak mükemmel gidiyor. Hani şey gibi, kuru fasulye pilav turşu gibi.
You're from France, right? From what?
Efsane bir üçlü oldu bu kanka.
Bir düşman kaldı.
Abi hile olduğumu düşünenler var. Evet ama hile değilim. Sadece taktiklenmiş, hesaplanmış bir şey. Oraya cross tuttum, işaretledim ve vurdum. Bu kadar basit bir olay arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz.
Of!
Nice.
Abi elim yanıyor.
Uh, go.
Yanıyor elim.
Helal lan sana Ever. Helal lan sana Ever.
Bir şat atmışım. Ama böyle bir şey yok.
Ama asil asil vandal vurduruyor diğer.
Asil asil. Ben bundan sonra asil takıyorum.
Asil vandal vurduruyor kanka. Harbi şakasız bu arada ya. Ve gençler, sizler en çok beğendiğiniz vandal hangisi yorumlara yazın. Hani bence asil, sizler eminim ejderi çok seviyorsunuzdur. Ejderi sevenler vardır aranızda. Ama bu el hemen bir A geliyorlar ve hepsini vuruyorum sizler için. Evet bakın, bir operatöre oyunu nasıl kilitledik? Yani operatöre oyun nasıl kilitlenir görüyor. Yani Jett oynuyorsanız operatör oynamanız lazım. Ben oynayamıyordum. Yavaş yavaş kendimi geliştirmeye başladım. Ever ilk hatta benim Jett oynayışım bilir. Bok gibi operatör falan oynuyordum.
İki tane mid var.
Watch out behind you. <laughs>
Side.
Reyna'mız falan ikili bir push atıyor. Brimstone zaten Judge oynuyor. Hani bizim bu oyunu kazanmamız yedi üç ama biraz zor olacak. Sebebini söyleyeyim. Ki adam pompalı oynuyor. C T'de ne?
Ve bomboş.
Ever dönüyorlar dönüyorlar Ever. One here, one here, I check.
Bir düşman kaldı.
He's saving. Go push, go push, go push.
Yeah, yeah.
Evet, save'letmeyelim o çocuğu operatörü.
Mortal.
Bu bir. One more mid.
Just get my look.
Dead. Guys, tankı iki tane vurdum ya. Mid'de bir tane de smoke attım. Arkadaşlar bu arada bu smoke'lar yalan değil kesinlikle. Haberiniz olsun. Hani bunlar özel shotlarım benim. Ve halen video like atmayanları ve kanala abone olmayanları görüyorum. Arkadaşlar abone olursanız hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu videoyu izleyen arkadaşlara, olmayan arkadaşlara söylüyorum. Abone olursanız adamsınız. İnşallah ne isterseniz olur.
Where are where are uh,
Like atarsanız. Evet, yaptık büyümüzü de. That.
Ayakta kalan son oyuncu.
One defuse, I think is too late.
I told you why you die.
Big brim. Never mind.
Bir düşman kaldı.
One H P.
Bir düşman.
It's half, it's half, it's half.
Good job.
So I see.
Headshot. Wait, I'll kill you. In smoke. Need to help.
Sapık gibi oynadım biliyorum.
I can't.
What?
Nice. He's on screen screens.
İyi, iyi abi, iyi ya.
Oh no, that was the bot.
Gene arkadaşlar ben iki kill aldım. Telefonla konuşurken bile iki kill aldım. Bizim takım niye otuz birde? Evet biliyorum, bana karşımda olsanız sizler de söversiniz.
Nice.
Evet şu an on iki yedi yirmi altı vurmuşuz. Evet biliyorum Kaan abi insan gibi oynamıyorsun dediklerinizi. Karşıda üç tane immo var.
Raise. Uh, raise uh, left.
Two behind, two.
Arena behind.
Two.
Kaan abi insan gibi oynamıyor. Evet arkadaşlar, Instagram'a özel yakında bak büyük çekişler gelecek ama takip etmeyen Kur'an çarpsın çok büyük ayıp ediyor.
O iki, üç kişi arka döndür.
Wait, three, three there. Only one A.
Üç. Üç vura üç.
Okay.
We can win this round. C T push, C T push, don't...
Nice, nice.
Oh my god.
Minus eight.
Brims, what the fuck are you doing, brother? Look behind, Brims, look behind. We can rotate, guys. Let's
Yes, yes, you can rotate.
Yeah.
let's try.
G G's.
Thanks for the game G G. yirmi sekiz vurduk.
G G.
Güzel. on numara taşıdık Ever'la. Bir daha bir sonraki öne geçelim.
Uh, Jett, maybe can. Okay, no, no.
Minus fifty Jett.
La.
Nice. Good job. Evet, ilk roundu kazandık. Şimdi ikinci rounda geçtik. İkinci rounda geçmeden önce video hala like atmayanları ve kanala abone olmayanları görüyorum. Ayıp ederseniz. Eray buraya Instagram'ımı koyar. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bu arada halen Twitch yayınlarını açacağım. Twitch hesabını takip eden yok. beş yüz takipçi olduk Twitch'te. Çok yakında yayınlar gelecek. Takip edin. Pazartesi günü falan bir yayın gelebilir. Bu bir.
Omen, blind for Sage, blind, blind, flash, flash for.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Minus eighty. bir H P Jett.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ve bu arada kanalımın topluluk kısmında bir anket yaptım. Sizlerin gece pazarı nasıl diye onu kesinlikle yorumlamayı unutmayın.
It's A maybe. Say it's a.
Oraya gidip sizler de anketi yorumlayabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Değil.
Herkes yorumlasın yani. Böyle anketleri yapıyorum. Sizlerden tek ricam yorumlamanız.
beş main oynuyoruz.
Aldım.
Bir düşman kaldı. Aldın. Çok iyi be.
Let me ace brother.
Well played, yeah.
Brother. Fuck brother.
They call it, they call it.
Fuck my
İyi. otuz saniye.
G G Jett.
Bir düşman kaldı.
Bro, my aim not insane.
I'm flashing it.
Son otuz. Bir düşman kaldı.
Oyuna baksana. Geliyorum.
Görevin daha bitmemiş.
Operator. Jett to city.
Ayakta kalan son oyun.
Jett what? Last was city.
Yeah, I'm going to flash.
Ya bir dakika.
Bizim maçlar niye böyle hep kerilemekle geçiyor ya?
Bilmiyorum ki kanka.
I'm gonna.
Beyler bayağı çok tilt oldum. Hani kusura bakmayın video izleyenler. Son oyunda ben de tilt oldum. Sizler de tilt oldunuz bilmiyorum. Adam hani hesap almış ve her entry falan ben alıyorum.
Yeah, they're gonna push A maybe.
Çok tilt oldum. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Instagram adresimi hala takip etmeyenler varsa takip etsin. Gerçekten büyük ayıp eder. Yakında Instagram özel linkler falan gelecek böyle oyuncu ekipmanları. Lütfen takip edin.
I can.
Son otuz saniye.
Okay, bro. One main, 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 main.
Ayakta kalan son oyun.
Bak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
We don't play together, we can refrag.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.